ASAT ekipleri yangında hasar gören altyapıyı hızla onararak çalışır hale getiriyor. Onarım ve yenileme çalışmalarını mahalle mahalle, hatta ev ev sürdüren ASAT ekipleri Sırtköy içme suyu hattını kısa sürede onararak faaliyete geçirdi. Depolarının boş kalmaması için su aktarımı, arızalanan pompaların tamiri gibi işlemleri hızla yerine getiren ASAT ekipleri, su israfının önüne geçmek için yıkılan evlerin tesisat körlemesini de yapıyor. Elektrik verilemeyen bölgelere ise jeneratörlerle pompa istasyonu kurularak vatandaşlar susuz bırakılmıyor. İtfaiye ve yangın söndürme araçlarına su dolumu da yapan ASAT, hayvanlara da içme suyu sağlıyor.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Hasat Genel Müdürlüğü olarak tam kadro ekiplerimiz burada şu anda Manavgat, Akseki, Gündoğmuş ve Alanya'daki zarar gören mahallelerimize 7/24 hizmet sunma gayreti içerisindeyiz. Yangının ilk anlarıyla birlikte enerji kesintileriyle karşılaştık. Bu da tabii bizim yoğunlukla bölgedeki su temin noktalarımızda enerjiyle olduğu için bunlarda hasarlar meydana geldi. Birinci gün 69 tane olan su verilemeyen mahalle sayısı ikinci gün 28'e düşürüldü. Üçüncü gün 6'ya düşürüldü. Bir taraftan yangında yanmış, tahrip olmuş binalardaki su zayiatlarını engelleyip onlara su kör topa işlemleri yapılıyor. Daire başkanlarımız, abone ekiplerimiz tüm dairelerde, bağımsız bölümlerde tespitlerini sürdürüyorlar. Aynı zamanda tüm köylerimizde muhtarlarımız, vatandaşlarımızla görüşerek bizimle ilgili olsun olmasın talepler alınıyor. Bunların ilgili mercilere ulaştırılması sağlanıyor. Bizim de karşılayabileceklerimizi de derhal karşılamanın yoluna gidiliyor.
Antalya için çalışıyoruz.